Binaya geçti. Binada.
There's an ambush. Play it safe.
Binada. Kaçtı bir tanesi. Arkadaş kesin öldü onun. Çatıdan aşağı atladı. Bak burada. Öldü. Bayıldı. Düştüğünü gördüm. Bir tane sıktım. Adam alanın dışında iki tane vurdum ölmedi ya be.
<laughs> Şimdi onları bırak ayağın.
Önümüze drop düştü bak.
Marked a location.
Tamam, drop düştü ama şu an biz çok tehlikedeyiz, biliyorsun değil mi?
Evet alan ağaçlara.
Şu kırmızı bir tane araba gelmiş şuraya.
Marked a vehicle.
Evet. Önümüzde ağaç varmış. Şu taşları alalım önümüze, gel bari. Ama bu tarafımız da açıkta mı? Ben bir tane taşın arkasına geçtim şimdilik. Alana yaklaşalım bari.
Enerji iç.
İçiyor.
Ben de çakayım enerji.
otuz saniye koşmaya hazırlan. Kendine bir ağaç seç, taş seç. O iki ikiymişiz oğlum.
Aha.
Nerede?
Aa, o dropmuş ya. Şunu dropsa.
Marked an airdrop.
Dropmuş.
Bir daha geçiyorum. Yukarıdalar mı acaba ya?
O yukarısı da şey değil ki. Alan değil.
Alan dışı. Şu ağaç kurtarıyor mu acaba?
Marked a location.
Vallahi oraya koşuyor. Ulan bu da alan değil be. Tüh.
Kurtarmadı.
Bakayım onlar ne ya? Onlar nerede? Nereye koşacaklar? Gördüm, karşıdalar. Arabaylalar bak.
Marked an airdrop.
Arabanın olduğu yerde mi?
Bak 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 bak. Alanın dışında drop alıyor salaklar.